Kapıkule sınır kapısında gerçekleştirilen rüşvet operasyonunda otuz sekiz gümrük memuru jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Memurlara rüşvet veren üç yüz elli yerli ve yabancı uyruklu şüpheli hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Edirne İl Jandarma Komutanlığı Şube Müdürlüğü tarafından Gümrük Muhafaza Müdürlüğü personellerine yönelik gerçekleştirilen rüşvet operasyonunda görevli gümrük muhafaza memurlarının yurt içine giren ve yurt dışına çıkan kişilerden rüşvet aldıkları yapılan teknik çalışmalar sonucunda tespit edildi. Teknik destek sonucu otuz sekiz gümrük muhafaza memuru Edirne İl merkezinde bulunan adreslerine yönelik yapılan operasyon sonucu yakalanarak gözaltına alındı. Diğer şüphelilerin ise yakalanması için çalışmalar devam ediyor. Şüphelilerin üstünde ve adreslerinde on dört bin altı yüz Amerikan doları ve yirmi bir bin üç yüz yirmi beş avro ile seksen dokuz bin sekiz yüz lira para ele geçirildi.